Eller kırmızı. Gökten düşmüş bir melaike geziyor. Yanaklar kırmızı, hallar kırmızı. Aşkına kızmış ceza yazıyor. Parmaklar kırmızı, eller kırmızı. Yer gök tanrısının kızı bu güzel. Herkes ona aşık ezelden ezel. O bir taze çiçek, ben solgun gazel. Şafaklar kırmızı, güller kırmızı. Allah desem değil bir tan yıldızı. Ayın ışığına benziyor yüzü. Sulh dağında gezen barışın izi. Bayraklar kırmızı, allar kırmızı. Al kırmızı giymiş yollara bakar. Akşam günü gibi insanı yakar. Her pazar günleri seyrana çıkar. Ayaklar kırmızı, yollar kırmızı. Ali İzzet eşi yok bir görünüyor. Yorgun gözlerine nur görünüyor. Aynaya bakarsan yar görünüyor. Dudaklar kırmızı, diller kırmızı. Fırat Ergenekon, Fırat Sahaf, Simsaroğlu.